Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leyla'm. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam. Gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam.
Şunu çalmayı bir öğretmedin Yusuf Baba.
Bak bu ses konuştuklarımız. Bir de hiç söylemediklerimiz var. Bak dinle. Duyuyor musun?
Nasıl duyarım?
Kulağını açarsan duyacaksın. Ama önce kalbini açacaksın.
İyi de nasıl?
Bunu yeniden ağaç yapabilir misin? Hı. Peki ağaçtan bunu yapabilir misin? He. İşte kalbin o ağaç. Aşk ise bu. Sen kendinden gövdesini çıkaracaksın. Bir başkası da gelecek, tel diye ömrünü gelecek. Ama en başta sen şu sazı eline aldığın zaman avucunun terini, gözünün ferini, kalbinin hızını benden saklamayacaksın. Sadece benden değil, kimseden saklamayacaksın.
Deniz diye bir kız geldi kasabaya. Nebahat ablanın yanında çalışıyor.
Ee, hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Hiç. Öyle geldi işte. Öyle güzel. Öyle hoş ki.
Şş, bunları bana söyleme evlat. Git ona söyle.
Neyi söyleyeyim?
Kasabaya Deniz diye bir kız geldiğini. Hoş geldin demeyi unutma ama.
Deniz? Ne oldu? İyi misin?
İyiyim.
Bir şey olmuş. Söylemeyecek misin?
Demek buradasın. Borç takıp kaçacaksın ha?
Hayır, bakın ben...
Şşş. Ağır ol bakalım.
Ne yar olacağım be? Hem tesislerimde kalacak hem parasını vermeyecek. Oh be, bulamadık şöyle bir iş.
Kardeşim niye parasını vermesin? Borcunu ödemeyen burada durur mu?
Ben çok gördüm bunun gibileri. Bunun gibi bedavacı çok.
Lan bana bak, düzgün konuş.
Ne düzgün konuşacağım, bu sahtekar mı savunuyorsun bana be?
Lan sen kime sahtekar diyorsun ha?
Bu iş burada kalmaz aslan parçası.
Hala konuşuyor. Hala konuşuyor.
Özür dilerim.
Ee, şimdi ne olacak peki?
Başka bir yer bakacağım.
Burada başka bir yer yok ki.
O zaman...
Aslında bir yer var. Hadi gel benimle.
Nereye?
Dur! Bekle beni. Neden geldik buraya?
Çünkü burası yeni evin.
Nasıl yani? Ben burası kimindir bilmem. Kalamam burada, olmaz.
E, o gün geldiğimizde çok beğenmiştin. Keşke herkesin böyle bir evi olsun diyordun.
Diyordum. Dedim demesine de. Ben buranın kirasını nasıl öderim?
Orasını dert etme.
Hop hop. Sen beni diğer kızlarla karıştırdın galiba. Beni derhal geri götürür müsün? Lütfen.
Deniz, sen beni yanlış anladın. Lütfen. Gitmene gerek yok. Hadi. Ev çok dağınık. Etrafı bir toparlamak lazım.
Orası kolay da. Sen ev sahibiyle bir kirayı falan konuşsan.
Neyse o zaman ben bir çarşıya gideyim. Sana yiyecek bir şeyler alayım. Evin eksiği falan varsa onları alayım. Canın istediği bir şey var mı?
Bana terlik alır mısın?
Terlik mi?
Ama parasını vereceğim sonra sana.